Biz tarımsal ürün ticaretinin nitelik ve niceliğini artırarak bölgenin ekonomik ve sosyal gelişimine katkı sağlıyoruz. Sakarya'da tarım ürünleri ticareti yapan tacirlerin teşebbüsüyle 1957 yılında kurulan Sakarya Ticaret Borsası, çağdaş borsacılık anlayışıyla hizmetler sunuyor. Gerek yıldan yıla artan işlem hacmi, gerekse kayıt dışı ekonominin kayıt altına alınmasına sağladığı katkıyla borsa, kurumsal varlığını her geçen gün daha da önemli hale getiriyor. Sakarya Ticaret Borsası, kanun ve yönetmeliklerin verdiği tescil, sicil ve belgelendirme görevlerinin yanı sıra, üyelerinin ihtiyaç ve beklentilerine uygun hizmetler sunuyor, tesisler yapıyor. Bu çalışmaların kesintisiz ve kaliteli biçimde yürütülebilmesi için hazırlanan stratejik planlarla geleceğe yön veriyor. Sakarya'da tarım ve hayvancılığa dayalı emtia piyasasını gerçekleştirdiğimiz projelerle geliştiriyoruz. Sakarya Ticaret Borsası Özel Gıda Kontrol Laboratuvarı, Türk Akreditasyon Kurumu tarafından mikrobiyoloji ve aflatoksin analizinde akredite edildi. Artık laboratuvarın mısır ve yer fıstığı aflatoksin analiz sonuçları uluslararası düzeyde kabul görüyor. Laboratuvar, Türkiye'de kalite altyapısını güçlendirme projesi kapsamında aflatoksin analizi yeterlilik testi sağlayıcısı olarak da atandı. Laboratuvarın toksin, kimya ve mikrobiyoloji bölümlerinde 150 farklı parametre analiz ediliyor. Sakarya Ticaret Borsası, canlı hayvan borsası bölgenin önemli bir alışveriş merkezi. Alan Cuma mevkiindeki kampüste dezenfeksiyon tüneli, padoklar, karantina ahırı, müzayede salonu ve sosyal tesisler hizmet sunuyor. Müzayede salonu fiziksel yapısı ve teknolojik donanımı ile ülkedeki canlı hayvan borsacılığının örnek bir uygulaması. Süpürge Otu Şubesi'nde borsa içi alım ve satımlar yapılıyor. Alıcı ve satıcılar salı ve cumartesi günleri müzayedelerde bir araya geliyor. Ürün tescil işlemlerinde merkez kampüsün yanı sıra Hendek, Karasu ve Kocaali ilçelerindeki tescil büroları da üyelere kolaylıklar getirdi.
Sakarya Ticaret Borsası, alıcılar ve satıcılar arasındaki işlemlerde kuralları belirliyor, sözleşmelerin kurallara uygun düzenlenmesi ve anlaşmazlıkların çözülmesini sağlıyor. Borsa Ar-Ge, proje ve iş geliştirme konularında üyelerine danışmanlık hizmeti veriyor, Avrupa Birliği projeleri hazırlıyor, web sayfasında güncel olarak bilgilendiriyor, bültenler yayınlıyor, süreli yayınlarla aydınlatıyor, seminerlerle mesleki gelişime katkı sağlıyor. Sakarya Ticaret Borsası'nın organizasyon yapısını komiteler, meclis ve yönetim kurulu meydana getiriyor. Meslek komiteleri üyeleri arasından seçilen meclis, borsanın denetim ve üst karar organı. Yönetim kurulu da borsanın üst idari yapısını oluşturuyor. Ülkemizde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden akredite borsa belgesi alan ilk 4 borsadan biriyiz. ISO 9001 kalite yönetim sistemi de hizmet süreçlerimizin iyileştirilmesinde rehber oluyor. Bu sistemler memnuniyetin sağlanmasında yol haritamızı belirleyen kılavuz niteliği taşıyor. Biz hizmet kalitemizi artıracak projeler geliştiriyoruz. Üyelerin ihtiyaç ve beklentilerini çalışma alanlarında belirleyerek çözümler arıyoruz. Yerel ve ulusal yetkililerle doğrudan iletişim kurarak öncelikli konuları müzakere ediyoruz. Bölgenin ekonomik gelişmesine katkı sağlayan alanlardaki sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyoruz. Biz %100 üye memnuniyeti anlayışı ile hizmet sunarak bölgesel kalkınmaya katkı sağlıyoruz. Sakarya'da tarım ve hayvancılığın vazgeçilmez aktörü Sakarya Ticaret Borsası.